Merhaba arkadaşlar. Yalvaç'tan köyüme gelirken böyle bir çeşmenin önünden geçiyorduk. Biz bir durup bu güzel çeşmenin suyundan biraz içip güzel manzarasını izlemek istedik ve size de burayı göstermek istedik. Burası çok güzel. Bu Akçaşar'da bu çeşme. Çok güzel bir çeşme. 4 tane musluğu var.
Suyu nasıl Furkan? Lezzetli mi?
Çok lezzetli. Dur bir deneyelim. Nefis, bir de çok güzel su, bir de soğuk bir de.
Soğuk mu?
Soğuk. Gördüğünüz gibi şırıl şırıl akıyor.
Yalvaç'tan
Yavaştan Akçaşar'a geçerken böyle bir çeşmeyle karşılaşıyorsunuz.
Akçaşar'a geçerken.